Evet arkadaşlar, bugün Elazığ merkeze bağlı Kıraç köyündeyiz. Size baz, bağ hakkında e, bugün güzel bilgiler vereceğim. E, kameracı kardeşimiz bize yakınlaştırırsa. Şimdi bağ çubuklarımızı bu şekilde budama yapıyoruz. Bu önemli bilgiler. E, her bağ kökünde en az altı tane çubuk bırakma zorunluluğumuz var. Çünkü ona göre de giderimiz var. Mesela şöyle söyleyeyim. Şu ilaca, ilaç için bırakmışız. Bağın ilacı için. Şu gübreye, şu gübreye, şu mazota, şunu mazotu için bırakmışız. Mazot giderimiz için. Bu kalını komisyoncuya <laughs> bırakmışız. Bu kalını komisyoncuya. Ondan sonra bunu da ilaç, bağın ilacı için. Ondan sonra elektriğimiz için. Bu da bize. İşte bunda da ne kalırsa, Allah ne verirse, nasibimizde ne varsa tabii ki. Daha bu da çala çocuğumuzun gideridir. Kendi ihtiyaçlarımızdır. Yememiz, içmemizdir. En az altı tane bırakmak zor, bırakmak zorundayız. Bu şekilde bütün bağlarımıza en az altı tane, beş tane bıraktık mı zarar. Boş hizmet yapmış oluyoruz. En az altı tane. yedi tane bırakırsak o da tutar mı tutmaz mı? Bunun tabi yağmuru var, donu var. Yani Pası var, lekesi var.
Pası var.
Allah'a emanet çalışıyoruz işte. Çiftçilik böyle. Bu önemli bilgiler. Bunları aklınızda bulundurun. Lazım olabilir bir gün. Bağınız varsa bu şekilde budamayı, budamayı öneririz. Allah'a emanet olun. Güneşli bir gün. Kendinize iyi bakın.